Yine şovumuzu yaptık. Gördüğünüz gibi güzel bir alan var, güzel bir katılım var. DÜSOF Başkanı Mehmet Başkanımız bana dedi ki sen kupaya oynamayacaksın Fatih. Sen dedi gösteri yapacaksın, şov yapacaksın. Biz de yaptık. Arabayı yine devirdik. İnşallah güzel görüntü çıkmıştır diye umuyoruz.
Peki nasıldı? Ya parkura girdiniz, biraz zorluydu parkur.
Parkur güzel bir parkur. Yani gerçekten zorlu bir parkur yapılmış ama bizim gatlar için çok da önemli değil. Ama biz işin şov tarafında olduğumuz için artık kupaya çok oynamıyoruz diyeyim. Ama güzel, zorlu bir parkur.
Keyif aldınız mı peki?
Çok. Biz keyif aldık. İnşallah seyirciler de keyif almıştır.
Teşekkür.
Ömer Taha. Bak hop devirdiler.